Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Saldır!
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
敵を見失っちゃった。
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Saldır!
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Tam isabet.
Geri çekil.
敵を見失っちゃった。
Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
İlk kan.
Tam isabet.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Toplan!
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Kaplumbağaya saldır. Ulti kullanıma hazır. Düşman kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ulti hazır değil.
Size bir ders vermenin vakti geldi. Tam isabet.
Ulti hazır değil. Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Tavuk kanatları.
Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar.
Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Altında gerideyiz.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ulti kullanıma hazır. Bir düşmanı katlettin. Toplan! Ulti hazır değil. Desteğe ihtiyacım var.
Takım arkadaşın katledildi.
Desteğe ihtiyacım var.
Katledildin. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz yıkıldı.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Kuleniz yıkıldı.
Tam isabet.
Ulti kullanıma hazır.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağlı.
Takım hazır.
Arkadaşın katledildi.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil.
Kuleniz saldırı altında.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ulti hazır değil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Seri katil. Düşman kana doymuyor. Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil.
Tam isabet.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Durdurulamıyor. Kuleniz saldırı altında.
Önce koridor ittir.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ulti hazır değil.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Düşman katledildi. Buraya takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tam isabet.
Ulti kullanıma hazır.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Toplan! Düşman lordu katletti. Düşman katledildi.
Tam isabet.
2'de 2, 3'te 3. Katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Tam isabet. Size bir ders vermenin vakti geldi. Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geri çekil. Saldır!
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Saldır!
Geri çekil. Katledildin. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Toplan. Düşman 2'de 2 attı.
Tavuk kanatları.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Toplan. Düşman lordu katletti. Düşman seri katile bağladı.
Tam isabet.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Katledildi.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Size bir ders vermenin vakti geldi.
Önce koridor itti.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. 2'de 2. Buraya kadar. Düşman kendini aştı.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Geri çekil.
Tam isabet.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ezip geçiyor. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Geri çekil.
Çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
2'de 2. Toplan.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Toplan. Düşman lordu katletti. Üst kuleniz saldırı altında.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Yeah! Tam isabet.
Düşman katledildi. 2'de 2. Saldır!
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ulti kullanıma hazır. Önce koridor ittir.
Saldır!
Toplan!
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Seri katil! Buraya kadar. 2'de 2.
Tam isabet.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Katledildin. Geri çekil.
Önce minyonları temizleyin. Önce minyonları temizleyin. Tamam.
Üstünüz saldırı altında.
Önce minyonları temizleyin.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Önce minyonları temizleyin.
Üstünüz saldırı altında. 2'de 2. Toplan. Geri çekil.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Düşman katledildi. Saldır!
Lord'a saldır.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Toplan!
Ha!
Toplan!
Ulti kullanıma hazır.
Saldır! Takımın lordu katletti.
Tam isabet.
Toplan! Toplan!
Beni bekle.
Geri çekil. Seri katil! Toplan! Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Savaş bir parçası kaçmaz.
Geri çekil.
Önce koridor ittir.
Tam isabet.
Önce koridor ittir.
Saldır! Saldır!
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Saldır! Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Tavuk kanatları.
Katledildin. Geri çekil. Toplan. Toplan. Saldır. Toplan. Geri çekil. Toplan.
Lord'u bırak.
Üstünüz saldırı altında.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Düşman lordu katletti.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Toplan. Düşman katledildi. Saldır.
Tam isabet.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Geri çekil. Toplan. Katledildin.
Tavuk kanatları.
Zafer!